Vedalaşmak dedik madem, buna her yönüyle konuşalım. Misal ayrılırken el sıkışıp vedalaşmak, medeni olmak mümkün mü sence Esra? Peki Esra biraz kararsız sanırım bu konuda. Tamam, geçtik. Başka kötü bir alışkanlıkla vedalaşmak, çocukluğunuzla vedalaşmak, mesela büyüdüğünüz şehirle vedalaşmak. Esra, senin de başka bir fikrin varsa?
İncicim.
Allah Allah, Esra bugün evde yok arkadaşlar. Biz bize kaldık yani, başımızın çaresine bakacağız. O zaman bir dinleyicimiz arıyor İstanbul'dan Onur Bey. Onur Bey merhabalar.
Merhaba.
Evet, bizimle paylaşmak istediğiniz, vedalaştığınız veya vedalaşamadığınız mevzu, konu nedir acaba?
Karım. Biz boşandık ama ben bir türlü onunla vedalaşamıyorum. Yapamıyorum, kabullenemiyorum ya.
Geçmiş olsun. Biraz daha açalım bu konuyu. Karşı taraf istedi sanırım ayrılığı, değil mi?
Hayır, ben istedim. Ama biz hala seviyoruz birbirimizi. O da seviyor. Mecbur kaldık sadece.
Allah Allah, neden mecbur kaldınız?
Ya şimdi ilk eşinden bir kızı vardı. Biz onunla anlaşamadık bir türlü aynı evde. Yani ben her yolu denedim ama yok. Çocuk kabullenemedi bir türlü beni. Ne hediyeler ne sürprizler yaptım. Sevemedi beni. Zaten sorunluydu biraz. Okulda falan arkadaşı yoktu hiç. Böyle asık yüzlü, soğuk, tuhaf bir çocuk.
Tamam, anladık, çok korkunç bir çocuktu. Evet.
Bir gün dayanamadım artık. Annesine dedim ki yok ben yapamayacağım, dayanamıyorum. Ya bu çocuk gider evden ya ben. Yok çünkü olacak gibi değil. Sinirlerimi bozuyor. Ne iki laf edebiliyoruz eşimle, ne bir baş başa yemek yiyebiliyoruz.
Nasıl yaparsın ya? Nasıl vurursun anneme?
Kızım bak şimdi canın acıyacak, dur.
Nasıl yaparsın? Nasıl yapabilirsin?
Bana bak. Dur be, dur, dur. Senin yüzünden oldu her şey. Duydun mu beni? Senin yüzünden kavga ettik biz. Doğduğundan beri bir gün be. Bir gün mutluluk yüzü görmedik şu evde. Hep mi mızmızlanma? Ya şu sofrada ya. Bir gün ben karımla oturayım de. Şöyle soframı kurayım, iki çift laf edeyim. Yok. Bir düşmedin yakamızdan. Tat tuz bırakmadın ki yaşayalım. Çek şöyle.
Bunaldım ben de, ne yapayım? Ya ben ya o dedim. Ortada kalmayacak ya, gitsin babasıyla yaşasın dedim.
Ve o da çocuğunu seçti, sizi seçmedi, öyle mi?
Öyle. Bakın ama bizim en ufak bir sorunumuz yoktu eşimle.
Ama ufak bir sorununuz varmış. Bu ufak sorununuz kaç yaşlarındaydı acaba? 8, 10?
7.
Eğer bizi duyuyorsa şayet eski eşinizi buradan canı gönülden tebrik ediyoruz.
Şaka mı? Nasıl ya? Niye şimdi öyle?
Sizi şutlayıp çocuğunu sizden koruduğu için. Helal olsun. Anne gibi anneymiş. Herife bak ya, dağdan gelip bağdakini kovuyor. Suratını asıyormuş çocuk. Allah Allah, neden asıyormuş acaba suratını o çocuk? Ya bir çocuğun annesinden daha çok ihtiyaç olduğu bir şey var mı acaba şu hayatta? Siz kim köpeksiniz de o çocuğu yok benim rahatımı bozuyor, yok aldığım hediyeleri beğenmiyor falan diye kapı dışarı etmeye çalışıyorsunuz? Siz kimsiniz bir anneyle çocuğu ayırmaya çalışıyorsunuz? Annesinden hak ettiği sevgiyi ondan çalmaya çalışıyorsunuz. Kimsiniz be siz? Yeter, yeter, çocukları rahat bırakın.
Terbiyesiz. Doğru konuş benimle. Hasta mıdır nedir?
Hastayım, evet hastayım. Sizin gibiler hasta ediyor beni. Lafım bitmedi daha. Bu dünyada kadınlar ve çocuklar ne çektiyse sizin gibi adamların kaypak sevgisi, o aşkı, bencilliği, o kız kalbi yüzünden çekti. Yok çok seviyormuşmuş da, yok veda edemiyormuş da. Ya bir çocuğu kalbine sığdıramayan bir insanın sevgisinden ne olur ki? Asar tabii suratını çocuk, asar. Annesini sizinle paylaşmak zorunda kalmış, sizinle aynı, sizin gibi bir yaratıkla aynı evi paylaşmak zorunda kalmış. Asar tabii suratını.
Ne yapıyorsun? Nasıl, ne biçim konuşuyorsun? Ya burası babanın çiftliği mi?
Tamam Cüneyt, ben telafi edeceğim. Tamam, benim hatam.
Neyi telafi edeceksin Esra? Durduk yerde adama hakaret etti.
Durduk yere mi?
Köpek dedi ya. Köpek dedi.
Ay çok, çok özür dilerim. Gerçekten halt etmişim ya. Köpeklerden çok özür diliyorum.
İnci, ne olursun tamam yapma artık.
Ya yayına bağlanıp özür dilersin ya da seni işten kovarım İnci.
Sana da, radyona da, dinleyicine de, kulaklığına da. Özür özür dilemiyorum. Ne yerseniz yiyin. Ne bakıyorsunuz be? Ne bakıyorsunuz?
Ege, hadi artık.
İnci?
Burası olmaz. Annemin yanına yatamaz o.
İnci.
Hayır, annemin yanına olmaz. Annemin yanına yatamaz, izin vermem.
İnci.
Annemin yanına yatamaz o.
Abla ne yapıyorsun abla?
İzin vermem.
Abla, abla, abla ne yapıyorsun abla?
Yatamaz. Yatamaz o benim annem o benim.
Hayır.
Annem o benim, izin vermem.
Abla. Abla ne yapıyorsun?
İzin vermem. Bırak.
İnci tamam yeter. Yeter tamam. Tamam yeter. Kardeşini düşün.
Nasıl yaparsın bunu dede? Nasıl izin verirsin buna? Annemin katili o. Sen onun babasısın. Onu koruman lazım.
Annenin isteğiydi bu İnci.
Hayır, hayır değildi. Değildi. Annem bilmiyordu. Bilmiyordu onu öldüreceğini. Bilmiyordu. Bilmiyordu.
İnci tamam hadi. Bitti artık, yapma.
Bitmedi. Sen hayattayken ben hiçbir şey yapamadım. Kurtaramadım onu senden. Ama artık engel yok önümde. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Ölüsün sen.
Yeter!
Ölüsün.
Yeter!
Hiçbir şey yapamazsın.
Yeter!
Ölüsün sen.
Yeter! Yeter ya yeter! Dur artık dur! Gitti o gitti! Dur artık dur! Dur! Öldü ya babam. Ne yapacaksın? Ölüsünü mü parçalayacaksın?
Tamam.
Burada olmamalıydın.